Herkese merhaba arkadaşlar. Antalya'daki videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok yaprak var. Kameraman. Arkadaşlar gittim kameraman. Evet arkadaşlar, üste çıktığımızda orayı var. Şurayı var. Burayı var. Burayı da var.
Buradan gösterelim.
Evet, işte buradan gösteriyorum.
Şu Antalya Altınova.
Evet, Altınova ilçesindeyiz. Ve başka bir... Pardon arkadaşlar. Mahallesiymiş. Ve gördüğünüz üzere kuş. Kuş, kuş. Kuşu gördüm.
Aa, şu güzelliğe baksana ya.
Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, kamyon geçti yandan. Ve şimdi aşağı inelim.
Buradan da çekelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar. Kapıyı açacağım, bir şey göstereceğim size. Kameraman burayı tut. Arkadaşlar işte bunlar. İsimlerini söylüyorum.
Çok yaklaşma, iğne atar.
Evet. Bu arkadaşlar kaktüs.
Elleme, yanından geç. Geçecek ki bir de iğne atmaz.
Evet arkadaşlar, kaktüs. Yani spike. Yani kaktüs değil mi?
Evet, spike.
Evet arkadaşlar, zaten bunu yapacaktım ama bu kaktüsü gösterdim. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.